Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm kombi montajı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize de başlıyoruz. Demirdöküm kombi montajı gaz kuruluşu tarafından, sertifikalı firmalar tarafından yapılmalıdır. Bunu söyleyelim. Alanında uzman kişiler bunların montajını gerçekleştiriyor. Şu şekilde bilgilendirme sağlayalım sizlere. Eğer demirdöküm kombinize montajı yapılacaksa işte burada öncelikle yeri belirleniyor. Balkona genelde mutfağı oluyor. Bunları söyleyelim. İşte burada ardından proje çiziliyor ve bunu mutlaka yetkili ve doğalgaz firmasının onay verdiği kişiler tarafından yapılması ve ardından projenin onaylatılması gerekilmekte. Bunlar yapıldığında zaten montaj işlemi bir saat sürecek kadar kolay bir işlem. Tabi burada alanında yetkili kişiler bunu gerçekleştiriyorsa. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.